Ay, neredeyiz biz? Hey Mike, hadi kasanı aç. Hayır, Kate sen aç. Neden önce ben? Tamam, yapmayacağım. Ya ne kadar kararsızsınız. Tamam, önce ben açacağım. Vay be, ne bu? Ne iğrenç tavuk pençeleri. Denemek ister misiniz? Hadi sen ye Mia. Çok kötüsünüz. Ay, iğrenç. Evet, çok berbat görünüyor. Ay, çok fazla var. Hayır. Kesinlikle kötü olacağım. Uzaklaşmam gerekiyor. Güle güle Mia. İşte bu Kate. Şimdi sıra sende. Vay canına, ne harika bir pasta. Evet. Kate ne kadar şanslı. Bu kekin tadı daha da güzel. Tamamdır. Şimdi her şeyi bıçakla düzgünce dilimleyeceğiz. Harika. Oh, bu pastayı nasıl da istiyorum. Ha, bir fikrim var. Hey güzelim, çok tatlısın. Tıpkı pastan gibi. Ay, teşekkürler. Bana da ısmarlar mısın? Tamam. Hey, burada ne yapıyorsunuz? Al bakalım Mike. Şimdi kasanı aç. Hemen. Tamam tamam. Acaba içinde ne var? Bir çeşit gizemli şişe. Bize bakma, biz bilmiyoruz. Tamam, tadına bakalım. Tadı biraz garip. Nasıl hissediyorsun? Belli değil. Hepsini içmeye çalışacağım. Vay canına. İçimde mega gücü hissediyorum. Bu garip yüzler de ne böyle? Harika. Ben bir enerji vereceğim ve ben gitmeliyim. Ne kadar havalıyım. Vay canına, çok hızlı koşabiliyorum. Kimse beni yakalayamaz. İşte bu. Harika. Vay be, bu fıstık ne güzel bir kokteyl içiyor.
Awesome! Uh-oh!
Aa, pil azalıyor.
What?
Ne? Kokteylim şimdi buradaydı. İşte geri döndüm. Ah, ne güzel görünüyorlar. Bir fikrim var. Seni nasıl daha da güzelleştireceğimi biliyorum Kate.
Evet, mükemmel. Böyle harika bir pastanın ziyan olmasına izin veremem. Ne kadar lezzetli. Harika. Tatlılara bayılırım. Of, duramıyorum. Ham ham ham. Evet, çok lezzetliydi. Müthişti. Oh. Mia'nın en sevdiği tavuk pençeleri burada. Buna bayılacak bence.
Uh-oh.
Evet ve son dokunuş. Hazır.
What?
Ne? Bu ne böyle? İğrenç. Sen bittin Mike. Bunu sen istedin. Hayır, sanırım işim bitti. Aa, o bıyıklar da ne böyle? <laughs> Bu çok saçma ama. Mike? Tatlım merhaba. Al bakalım. Hey, ne için? Zavallı Mike, sana acıyorum.
What?
Ne? Ne yapıyorsunuz siz? Kasamda ne var?
Cool.
Hiçbir şey duymuyorum. Sesinden hiçbir şey anlamıyorum. Önce ben.
What?
Oh hayır, bir sürü ekşi limon. Hayır hayır, onları yemeyeceğim. Sen tam bir korkaksın Mike. Of tamam, başlıyoruz. İğrenç.
Oh.
Muhtemelen çok ekşi olmalı. Ay, ne kadar ekşi. Hayır.
Oh no.
Şimdi çok kötüyüm. Çok komiksin. Kendime gelmeliyim. Tamam Mia, başla hadi.
What?
Vay canına, bu kocaman bir kalp şeklinde popit. Çok mutluyum. Ne kadar havalı. Hey Mia, uyan. Evet. Oh, umutsuz. Hadi Kate. Bakalım beni ne bekliyor?
Uh-oh.
Ha, bu da ne böyle? Ne acaba? Açalım ve görelim.
Wait a minute.
Kitap ve içinden bir çeşit sihirli ışık çıkıyor. Aa! Bu da ne böyle?
What?
Hayır. Olamaz. Kimin eli bu? Aa, çok korktum. Bir göz de var. Göz var elinde. Ben tamamım.
Oh my God. Midem bulanıyor. Ay ne kadar hoşuma gitti. Ya çok rahatladım. Hey, popetime dokunma. Dinlesene, dokunma söyledim. Onu sana vermeyeceğim. Yırttın onu. Mahvettin. Sen bittin. Al sana. Hak ettiğini buldun canavar. Ne oldu? Temiz mi?
Hey!
Vay be. Harikasın Mia. Evet, aferin Mia. Hepimizi kurtardın. Evet, eminim öyleyim. Tamam, ilk kimin gideceğini karar verelim. Yaşasın, ben kazandım. Hayır, bu iğrenç bir deniz yosunu. Hiç de iştah açıcı görünmüyor.
Oh my God.
Ey, onu nasıl yiyor? Hayır, hayatta onu yemeyeceğim. Bundan kurtulabileceğini mi sanıyorsun? İşe yaramayacak. Hayır. Kes şunu. Hey, dur Mia. Zavallı Kate. Pekala. Kasamı açma zamanı. Vay be, bu bir Hindistan cevizi. Harika. Ama nasıl açacağım? Aa, acıttı. <laughs> Mia, çok komiksin. Açmak zorundayım ama. Yapamıyorum. Ne komik bir yüzüm var. Tamam neyse, bakalım bende ne var.
What?
Uzaktan kumanda ama ne işe yarıyor?
No, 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 no!
Hapçi. Ay ne kadar acıdı. Ne yaptın sen Mike?
Sorry.
Şu düğmeye basalım. Vay canına.
What?
Ne yapıyorsun?
Uh-oh.
Tamam. Tamam dur. Heh, durdu baksana. Çok komik. Tamam neyse, bu kadar yeter. Neler oluyor? Bir şey anlamadım.
Come on!
Hadi Mike, düğmeye bas. Evet. Bunu sonsuza kadar izleyebiliriz. Kumanda bende. İntikamımı alacağım. Şimdi mutlu musun Mike? İşte bu, ne görüyorum? Hayır hayır hayır, yapma bunu Mia. Hadi lahananı ye Kate. Ay, ne iğrenç bir şey. Hasta olacağım şimdi. Berbat. İşte bu eğlence zamanı. Mia yeter bu kadar. Ver şu uzaktan kumandayı bana. Yok artık, vermeyeceğim.
Onu kaybettik. Vay canına, Hindistan cevizimi açtı. Oh, sonunda kumandamı ver.
What?
Pekala, sanırım artık çalışmıyor. Vay canına, benim harika Hindistan cevizim, sonunda deneyeceğim. Jelibonlu ayılar. Bayılırım. Bir dakika.
Stop.
Tatlılarla dişçiye gidemezsiniz. Bana bakmayın, ben hemşireyim, ben yapabilirim. Ya nasıl olmaz ya, kolayla ne yapacağım?
Bingo.
Tabii ya. Tatlı kolayı damlalık poşetlerine dökeceğim.
Cool.
Ve sonra böyle saklayacağım. İşte bu. Kimse bunun gerçek görüş olmadığını anlamayacak. Vay canına. Aa, bir sakıncası yok mu? Geçebilir miyim? Teşekkürler beyler. Sağ olun. İyi günler. Ben doktora gideceğim. Aa, erkekler ne bakıyorsunuz? Alın bu öpücüğü. Merhaba Bay Dişçi. Dişlerimi incelemeye hazırım. Üstümde korkunç bir diş ağrım var. Hey, dişlerim bekliyor sizi. Aa, evet tabii. Ah, susadım. Biraz bir şeyler içmek gerekiyor. Belki sinirlere yardımcı olur. Görünüşe göre nefesim kokmuyor. O yüzden şimdi işe geçebilirim. Aa, siz güzel bayan, ne oluyor böyle? Kola ister misiniz? Çık dışarı. Ah, bunu ben alıyorum. Eğer almak isterseniz sonra alırsınız. Hayır, yiyeceklerimi kimseye vermeyeceğim. Harika bir fikrim var.
Bingo.
Hadi göstereyim. Bir şişe Sprite alıyoruz. İçine döküyoruz ve çantaya döküyoruz. Aa, kıpırdamayın. Ne götürüyorsunuz? Aa, çene mi? Tamam, geçin. Merhaba. Hadi iyi günler, oturun. Bir dakika bekleyin. Ah, bir saniye içinde biraz Sprite içmeye vaktim olacak. Bu ses de ne böyle? Sanki birileri bir şey içti. Neyse, bana öyle geldi. Yaşasın içebilirim. Yine bir şey duyuyorum. Bu siz değil misiniz? <laughs> Çok iyi. Ve şimdi? Aa, yakaladım. Ya ne yapıyorsunuz? Jelibon mu yiyorsunuz? Benim odamda mı? Ah, bunu nasıl da yapabilirsiniz? Tatlılarla dişlerinize yardım etmiyorsunuz. Verin bana. Ne? Şekerleri alıyor mular? Pekala, böyle bir şey olamaz. Vermeyeceğim. Tamamdır. Hemşire kıyafetleri giydim ve şimdi ben doktora benziyorum. Alıyorum bonibonlarımı ve gidiyorum. Hazır.
Ah, merhaba doktor. Merhaba hemşire. Tamam, ben gidiyorum. Ah, görünüşe göre hiç sorun yaşamadan geçtim. Tamamdır, şimdi hepsini yemeliyim. Ah, en sevdiğim Kit Kat. Aa, ne? Hasta mı? Benim mi?
Okay.
Aa, tamam, şimdi yardımcı olacağım. Aa, biliyorum, işte bu tam gereken. Şimdi sadece bir iğne yapacağım. Aa, söyleyin. Evet, işte böyle. Bana birileri söyledi ki siz doktor değilsiniz. Aa, pardon, gitmeliyim. Dur bakalım seni.
What?
Beni kandırma. Ay, iyi günler. Ne? Ya şaka mı yapıyorsunuz? Şekerle geçemezsiniz. Bunu alıyorum. Şimdi geçebilirsiniz lütfen. O, ben şekerle gitmek istiyordum ve sanki bir fikrim var. Çantamda sokaktaki yoldan geçenleri korkutmak için kontrol panelimde bir örümcek taşıyorum. Şimdi çok tatlı bir şey. Ve şimdi bu benim torunum. Ay, ne oluyor böyle? Bu ses de ne? Aa, bu ne böyle? Aa, kötü oldum.
Oops.
Aa, hayır, Bayan Ene, nasılsınız? Kalkın, nefes alın. Tamamdır. Nerede olduğunuzu hatırlıyor musunuz? Merhaba, ben geldim. Hey, siz Bay Frank mısınız? Oh, evet benim. Sandalyeye oturun. Bayan Jill. Bir saniye bekleyin. Kartınıza bakmam gerekiyor. Harika. O dikkatini dağıtmışken ben bir şeyler yiyebilirim. Aa, tamam. Tamam, bu ne böyle? Sakin olun. Aa, hadi bana ver çikolatayı. Evet. Aa, bu ne, örümcek mi odamda mı? Git buradan. <gasps> Ne yaptınız zavallı örümceğim? Aa, burada nasıl olduğunu anlamadım. Çık buradan. Aman tanrım, ne yapıyorlar? Kıpırdamayın. Bunu görüyor musunuz? Kör değilsiniz umarım. Şekerli geçemezsiniz. Of tamam, alın. Hiç de istemiyorum. Durun. Görüyor musunuz? Tatlıyı burada bırakmalısınız. Of ya.
Bingo.
Aa, bir saniye, anladım. Sizi şimdi döneceğim. Şimdi bunu alacağım.
What?
Ah, burada bu vardı. Nereye gitti? Ha, tamam, fark etmedi. Şimdi her şeyi yapalım. Sadece bir şişe durulamaya ihtiyacım var. Bu yüzden şişesini çıkarıyorum ve içine Sprite döküyorum. Bu dahice bir şey değil mi? Ve şimdi sakız tüpünden diş macunu yapıyorum. Harika. Şans için biraz yiyelim.
Leziz. Dur. Baksana. Ne? Tatlı falan yok mu? Diş macunu mu? Ah, tamam, geçebilirsiniz. İyi günler. Oturun bakalım. Teşekkürler. Ha, tamamdır. Şimdi size bir şeyler anlatacağım. Dişlerinizi böyle temizlemelisiniz. Tamamdır, anladım. Ve sonra böyle ağzınızı yıkıyorsunuz. Al bakalım fırçayı. Öncelikle diş macunu böyle sürüyorum. Ve sonra böyle dişlerimi temizliyorum. Aynen. Şimdi de ağzınızı yıkayın. Tamamdır, tabii, işte burada. Harika. Ve tükürün. Ya neden tüküreyim? İçtim. Çok lezzetli. Ne? Lezzetli mi diyorsunuz? Bu ne böyle? Sakız mı? Odamdan çıkın. Ay bayan, geçebilirsiniz. Aa, hayır, yapamam, çok korkuyorum. Hayır, ben geçemeyeceğim. Hadi git artık. Aa, tamam, gidiyorum. Dur bakalım, bu ne böyle? Çikolata mı? Aldım onu. Şimdi geçebilirsiniz. Of ya, ben ne yapacağım? Skittles'ım var ama. Bir fikrim var. Şimdi bu ayıcığı kullanacağım. Onu boşuna getirmedim. Tamam ayıcık, yardım et bana. Umarım senin için bir sorun olmaz. Aa, ama lütfen hepsini yeme. Onlar benimler. Harika, süper, geçelim. Gidelim. Durun. Ayıda kim var? Onu bana verin. Hayır anneciğim, ayımı alıyorlar. Onsuz gidemem. Canımı yakıyorlar. Ha, tamam tamam, içeri geç. Lütfen sakin ol. Anneciğim, kulaklarım. Merhaba, dişlerimi tedavi etmeye geldim.
What?
Hey dişçi amca, uyudunuz mu? Aa, hayır, ne oluyor burada? Aa, bir saniye, ağzınızı açın. Ama öncelikle ayıyı verin. Ayıyı vermeyeceğim. Aa, tamam tamam tamam, anladım, bağırmayın. Ah, neyse. Aa, bu ne ya, deli miler ya? Şimdi tatlıları yiyebilirim. Aa, harika. Ay, tamam ayı böyle otur. Ay, hazırım. Kıpırdamayın. Şekerleri bana verin. Sonra geçin. Bekliyorum. Ne? Yiyecekleri mi veriyoruz? Olamaz. Tamam, ben her şeyi veriyorum. Ah, beni kandıramazsın. Çikolatayı da aldım. Ah, bir şeyler düşünmemiz gerekiyor. Bunları vermek istemiyorum.
Hadi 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 düşün. Aa, kesinlikle buldum. Şimdi doğrudan böyle atlamalıyım ve odaya ulaşabilirim. Hadi. Aa, burada bir tane daha vardı hasta. İşte böyle. Burası çok tatlı. Aa, sonra nereye gideceğim? Aa, hayır düşüyorum. Ay, iniş yumuşak değildi. Ama iyiyim. Doktor? Aa, ne yapıyorsunuz burada? Ne? Tatlı mı yiyorsunuz burada? Ya peki ya şekere karşı yasak? İster misiniz? Bana çikolata mı veriyorsunuz? Tamamdır öyle olsun, kabul ediyorum. KitKat'a bayılırım. Çok lezzetli. Vay canına, bu ne şans ama. Bunlar altın külçeler. Artık zenginiz. Aynen. Bekle, külçen çok güzel kokuyor. Belki de bu hiç altın değildir. Çikolata mı? Eğer öyleyse bana da ısırık versene. Hayır, çikolatalı külçemi kendim yiyeceğim. Kendi çikolatam var. Aynen, onu hemen yemeliyim. Hayır, bu gerçek altın. Sanırım onu kırılmış dişlerime harcayacağım. Saçmalama. Aslında dişleri nasıl sağaltacağımı biliyorum. O yüzden şimdi sana her şeyi kendim yerleştireceğim. Ağzını aç. Belki yapmasak. Nasıl yani gerek yok. Matkabı hazırladım bile. Şimdi her şeyi yapacağım. Altın külçen de işe yarayacak. Ver onu bana. Nasıl peki? Altından yapılmış dişler güzel mi? Çok havalı. Aferin bana. Harika bir fikrim var. 3 deyince kapakları açalım ama bakmayalım. Hadi gözlerimizi kapatalım. Safya kandı numarama. Aa, biber olamaz. Bırak onu yan yesin. Bana daha lezzetli bir şeyler gerekiyor. 1, 2, 3 açıyoruz. Süper çikolatalı biberim var. Kahretsin, ben de gerçeği var. Yanmak istemiyorum. Ama zorundasın çünkü şanslısın. Ben de şanslıyım. <laughs> Bu lezzetli biberle çabucak başa çıkmalıyım. Bu çikolata çok iştah açıcı görünüyor. Bende çikolata, sende ise biber var. Ne kadar şanslıyım. Ben çok şanslıyım. Oley oley oley. Bana çikolata verebilir misin? Neden ki? Önünde böyle iştah açıcı bir biber var. Denesene. Muhtemelen çok acı. Vay canına. Bu hiç acı değil. Ama içinde beni çikolata bekliyor. Garip. Eğer çikolatalı biberim varsa o zaman... Hayır.
Ne oldu? Biberimin içinde çikolata var. Korkarım ki biberin gerçek. Ne? Olamaz. Aa, bana yardım edin, kurtarın. Yine de bugün şanslıyım. Biberden yanmam gerektiğini düşünmüştüm. Ama ben yandım. Bu haksızlık. Lütfen bana yardım et yoksa yanacağım. Yalvarıyorum. Söndür ateşi.
What?
Of tamam. Yanında bir bardak su var. Al. İşe yaradı mı?
Okay.
Sanırım. Ya hayır, işe yaramadı. Yine yanıyorum. Bu sefer daha da güçlü. Şimdi geliyorum. Biraz bekle. Seni beklerken bu ateşi kendim söndüreceğim. Şu su püskürenle. Geldim geldim. Özellikle senin için bir kova süt aldım. Hayır. Bunu neden yaptın ya? Bayağı oldu ateşi söndüreli. Şimdi her tarafım süt içinde.
Come on!
Popit mi? Garip bir ödül. Acaba kimde gerçek ve kimde ise çikolatalı? Ben de kesinlikle gerçeği, onunla oynayabilirim. Bu çok eğlenceli. Öyleyse ben de çikolatalı, onu çabucak yemeliyim. Ay çok acıtıyor. Hiç çikolatalı değil. Ha, aptal yüzünü görmeliydin.
Hmm.
Aa, yemek nerede o zaman? Çikolata nerede?
What?
Bak senin de popetinde bir soru işareti var mı? Sorun mu? Evet, işte burada. Tam bir düğmenin üzerinde. Hadi ona basmaya çalışalım. Belki o zaman lezzetli bir şey çıkar. Harika çikolata, kola. Bende gerçeği var. Bu da çok havalı. Aynen. Görünüşe göre ikimiz de şanslıyız. Ama önce ben kolamı deneyebilir miyim? Yine de çikolatadan kola oldukça nadir görülen bir şey.
Oh yeah.
Düşündüğümden bile daha lezzetli.
Wow.
Şişenin içinde ne var? Çikolata mı? Evet ama sadece sıvı. Sıvı ama yine de çok lezzetli. Şu an çikolatalı dişlerini görmeliydin.
What?
Ama tüm sıvı çikolatanı öylesine içmek sıkıcı bir şey. Ondan ilginç bir şey yapmak çok daha eğlenceli. Örneğin çikolatalı popit. İşte bunu anlıyorum, harika. Başaramayacaksın, bu olamaz yani. Öyle mi? Sanırım sen sadece beni kıskanıyorsun. Çünkü işte burada her şey hazır. Gözlerinin önünde bu çikolatalı popit oldu. Çok lezzetli. Tadına bakmayacağın için üzgünüm. Hiç de üzülmedim. Kendim de lezzetli bir popit yapabilirim. Çok kolay.
Hmm.
Koladan bir popit yapamayacağımı mı düşünüyorsun? Yanılıyorsun. Bu şimdiye kadar en havalı popit olacak. Dahası kola çikolata kadar çabuk donabilir. İşte hazır. Ben de lezzetli bir popit aldım.
Ooh la la. Wow.
Sen onu alıp bana gösterene kadar sana inanmayacağım.
Hey!
Çok kolay. Sadece onu kalıptan çıkarıp gerekiyor.
İşte nasıl çıkartacağım? Ay, sen ne yaptığını sanıyorsun? Neden vurdun ki? Bilerek yapmadım ki, kusura bakma. Kızıma baksana nasıl bir popit oldu. Vay canına, gerçekten lezzetli görünüyor. Deneyebilir miyim? Denemek mi? Tabii. Buna bayılacaksın. Sen benim yapışkan popetimi yalarken ben de çikolatalı popetini çabucak yiyeceğim. Baksana haklıydın. Gerçekten çok lezzetli. Hoşuma gitti. Benimle paylaşmana sevindim kardeşim. Bana yardım et ne olur. Tamam ya, gerçekten yardım etme zamanı. Ama popetim zaten yok ki. Ya nasıl cüret edersin hırsız? Hadi ama bu sadece bir şakaydı.
Come on!
Yaşasın, bu bir iPhone. Böyle bir şey hayal ettiğimi nereden bildiniz? Benim de iPhone'um var ama biraz garip bir renkte. Kahverengi iPhone'ların olduğunu bilmiyordum. Excuse me? Tabii ya, o çikolatalı. İkimiz de çok şanslıyız. Sana çok lezzetli olacak. Evet, bu iPhone ne kadar lezzetli olduğunu çabucak kontrol etmek istiyorum. İçimden bir ses onun sadece inanılmaz olacağını söylüyor. Evet öyle. O inanılmaz. Sen de öyle bir şey hiçbir zaman almayacaksın. Bu arada da gerçek iPhone'un nasıl? Fena değil. İyi benimki de. Onun yardımıyla ben lezzetli bir yemek yiyebilirim. Bak, yemeklerin masaya gelmesini sağlayabilirim. Vay canına, bu gerçekten işe yaradı. Eğer bu bir kez işe yaradıysa demek yine yarayacak. Belki de sen bana da bir şeyler alabilirsin. Bunun sana hiçbir şeyi yok yani. Hayır, benim için çok az. En azından bir tane lütfen. Aa! Yok, ben hamam böceği yemeyeceğim. Bırak onu Diana halletsin. Diana al, kendine bir şeyler al. Hayır, hamam böceği istemiyorum. Ondan uzak tut beni. Ha? Bu çok iğrenç. Sonunda uçup gitti. Şimdi asla geri dönmeyecek. Hayır, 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 hayır. Git buradan lütfen. Sanırım ölüyorum. Tutun beni. Nasılsın? Ay, önemli